Selamünaleyküm arkadaşlar. Zenginlik duası edecek kişi dua etmeden önce küçük de olsa bir sadaka verirse duasına icabeti arttırır. Bugün Sad suresi otuz beşinci ayeti okuyacağız. Ayeti kerime olduğundan abdestli olarak okunur. Başta bir defa besmele çekmek gerekir. Zenginlik duasının en makbul olduğu vakit Cuma günü sabah namazıyla gün doğumu arasındaki zaman aralığıdır. Allah'ın izniyle dünya ve ahiret zenginliğiyle maddi ve manevi kapılar açılır. Duanın başına Ya Gani, Ya Muğni, Ya Rezzak, Ya Malikel Mülk eklenebilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbiğfirli ve hebli mülken la yenbagî li ehadin min ba'di inneke entel vehhab. Ey Rabbim, beni bağışla. Bana benden sonra kimseye vermeyeceğin bir hakimiyet, güç ver. Şüphesiz ebedi bağış sahibi yalnızca sensin. Bu ayet günde yüz defa okunabilir. Kâle Rabbiğfirli ve hebli mülken la yenbagî li ehadin min ba'di inneke entel vehhab. Kâle Rabbiğfirli ve hebli mülken la yenbagî li ehadin min ba'di inneke entel vehhab. Kâle Rabbiğfirli ve hebli mülken la yenbagî li ehadin min ba'di inneke entel vehhab. Allah dualarımızı kabul etsin. Amin.